Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Skull and Bones oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, yeni bir gemi yapmak için hazırız.
Tell me if you need another crew member.
Bütün eşyalarımızı topladık.
I've got some assistants I could use.
Bütün gereken eşyaları, materyalleri topladık. İlk önce silah ve zırh için yola çıkmıştım ama sonra bu gemiyi gördüm, yapabileceğimizi gördüm. Hatta burada satılıyordu şeması. Yerleri için şema sanırım o görevlerden gelecek. Ya da başka yerlerden alabiliyordum ama en hoşuma giden gemi bu oldu şimdilik. Ve yapmaya karar verdim. Bunu da kayda alacağım. Seçiyorum. Güzel bir gemiye benziyor. Bakalım nasıl olacak. Bizimkinden bir tık boyutu büyük olacak. Bizimkisi şu ana kadar sadece alkışla ses çıkardı. <laughs> Neyse ki onu yapabiliyor. Tüm kargoyu yeni gemiye aktarıyoruz abi. Ve gemimizi bir görelim. Güzel gözüküyor. Şey yapacağız. Gemimize.
It was good to see you alive. Keep it that way.
Kozmetik değişiklikler yapacağız. Silahlarımızı ekleyeceğiz. Hepsini yaptıktan sonra yine devam edeceğiz videoya. Evet, gemimiz hazır arkadaşlar. Ve ismini de Kabus koydum. Büyük bir gemi. İki tane büyük yelkeni var. Ve 7. seviyeye ulaştı. Hatta 7.5 şu an. 8'e doğru gidiyoruz. Yeni silahlar eklediğimizde hatta bir tanesi boş kaldı. Şu orta kısmı boş kaldı. Buraya da bir mortar koymam gerekecek galiba. Onun için bir şema bulmam gerekecek. Sonra üretmem gerekecek. Buraya koyacağım. 8. seviyeye doğru ilerleyeceğiz o şekilde. Onun dışında zırhımızı da değiştireceğiz tabii ki. Yeni zırh alacağız. Yapacağız daha doğrusu. 4 tane mobilya koyabildim. 4. mobilyamda can arttırma oldu. Çatışma dışında %1, saniye başı %1 can ekliyor. Bu diğer gemilerimizden bir tanesinde de vardı. Baktım çatışma için çok fazla hasar puanı gerekiyor vesaire. Hani saldırı gücüne yönelik mobilyalar eklemem gerekirse buradan ekleyeceğim. Hatta gerekirse onların da şemalarını bulup üreteceğim. Buraya ekleyeceğim. Şimdilik bu şekilde Kalsın. Silahlar ve zırhlar için tekrar gerekli malzemeleri şimdi toplamak için yola çıkacağım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi gemimi ana görev için hazırlamış bulunuyorum. Hemen göstereyim size gemimi. Evet, mortarımı taktım. Şöyle detaylarını gösterdiğim, aynen. 9792 hasar veriyor. Bunları yani bu roketleri kuşatmada kullanacağım binalar için, yapılar için. Çünkü hareket halinde olan gemiyi vurmak zor olabiliyor. Sabit bir yere, yani yukarıya gidiyorlar önce, sonra düşüyorlar filan. Benim şu topum gibi değil yani. Daha geç reaksiyon gösteriyor belki de. Ya belki de kullandıkça da alışacağım, bilmiyorum. Ama ekstra zaten şeye de, yapılara da %50 daha fazla hasar veriyor. Yani yapılar için böyle yanma hasarı veriyor, işte delme hasarı vesaire. Bayağı hoş bir şeye benziyor. Bunun için de roket de yaptım. Aynı zamanda Fire Bombard topunu da geliştirdim. İkinci seviye top yaptım. Gittim şemasını buldum. Sonra gereken eşyalarını falan topladım vesaire. Şimdi sırada Fire Long Gun seviye 3 var. Galiba bunu da arttırdım. Aynen, bunu da arttırdım. Bunu da ikinci seviyelerini yeni yaptım diye hatırlıyorum. Yapmadıysam da <laughs> yapmışım gibi kabul edin lütfen. Arka tarafa da aslında gerçi bombardıman 3. seviye. Bombardıman topu 3. seviye varmış arka tarafta da. Bence gayet iyiyiz şu anda. Zaten 8. seviyede ulaşmış bulunuyoruz. Ekstra aynen bir de şey yaptım. Zırh yaptım zaten. Bu zırhı da 280 puanlık zırh yaptım. 938 armor'u var. Delici hasarlara karşı ve batmaya karşı, patlamaya karşı dayanıklılıkları var. Aynı zamanda %28 ekstra bonus koruması var zırhın batmaya karşı. Güzeliz, iyiyiz yani. Onun dışında bir değişiklik yok. Bunlar aynı. Fakat şu çok bir severe damage diyor. Yani ağır hasarı şey yapıyor. Tamir ediyor. Bazen böyle normal şartlarda tamir edilemeyecek hasarlar alıyoruz ya bazen. Onu galiba iyileştiriyor. Bakalım, göreceğiz. Tamam, şimdi ana göreve gidebiliriz abi. Böyle açılalım. Aynı zamanda dürbünümüzü de geliştirdik. Artık 3 kademe yakınlaşabiliyoruz. 2,5 zoom yapabiliyoruz.
Merchantmen have the goods we require.
Tamam. Görevimizi işaretleyelim şurada. Bu arada yani bir 2-3 saat, yo belki de 4 saat kadar oynadım.
I don't like this. A ghost ship prowls.
Bunları yapabilmek için. Silah gelişimi, zırh gelişimi, işte dürbün gelişimi, yan görevler yaptım biraz, param bitti bir süre. İşte batık gemileri yağmaladım vesaire. Gerçek bir açık dünya oyunu olmuş. Hani bunun gibi başka oyun, mesela Odyssey de böyleydi. Assassin's Creed. Assassin's Creed serisini de oynayacağım bu arada baştan sona. Odyssey de böyleydi. Odyssey'de de yani epey saatim var benim. Ben bir de böyle yan görevlere çok takılıyorum. Kendimi işte veya işte ekipmanlarımı geliştirmeyi çok seviyorum. Orada da epey vakit harcamıştım dediğim gibi yan görevlere, ana görevlerden daha çok. Bu arada bir şey fark ettim. Burayı da yeniden düzenledim. Bir dakika. Saldıran biri var. Bu arada 10. seviye artık kırmızı gözükmüyor. Şöyle birkaç bu şey yapacağım. Top atacağım ve devam edeceğim. Bununla şu an çok uğraşmak istemiyorum ya. Vakit alacak çünkü onu indirmek. Zaten topları denk gelmiyor. Birazdan peşimi bırakır diye düşünüyorum.
Captain, a DMC possession! Shall we take it?
Lan lan lan. Allah. <laughs> Bazen böyle şeyler olabiliyor maalesef. Bu benim peşimi bırakmıyor. Benden şüpheleniyormuş. Tamam, peşimi bıraktı şimdi. Okey, buraya geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Hollanda'nın gururunu bulacaktık değil mi? Şu batık gemilerden biri mi acaba? Şu mu? Pek sanmıyorum ama bir bakalım. En fazla yağmalamış oluruz.
Do you have need of it?
<laughs> Doğru düzgün açamadık.
Bu arada kargo alanımız da epey fazla. Kaç? 70 bin mi? 90 bin mi ne? Altta zaten görüyorsunuzdur. Böyle çizgi çizgi küçük küçük oldu artık aralıklar. Ha, buraya gideceğiz galiba. Ha, bu muymuş lan? Gemi bu. Okey. Şöyle bir sallayalım. Yalnız değilmiş. Torpidoları var bunların. Oğlum sen niye saldırıyorsun bana ya? Tövbe yarabbi. Iskaladı. Çok iyi. Lan ben de ıskaladım. Hızlandı çünkü gemi. Tamam, bunu indirdik abi. Allah. Kaç kaç kaç. Ağır hasar aldı. Gönderin bombaları.
Très bien! Keep at it, people!
Tamam, indirdim abi. Lan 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 lan. Lan. Saçmaladım. Can basalım. Lan. Bu kim abi? Hollandalılar niye saldırıyor bana? Ben onu anlamadım. Bunlar Hollandalıların çalıştığı birileri miymiş? Lan Allah kahretmesin. Alın size.
I'm under fire!
Gerçekten anlamadım yani Hollandalıların
Fire, Captain!
neden saldırdığını.
As it was done, Captain. Fire!
Şu an her yerden hasar yiyorum. Neden abi, neden? <laughs> Biri lütfen açıklasın ya. Şuna bak.
Let's barge them, Captain! They are weak, Captain! Just another hammer! Reinforcements! Get ready to fly! Fire! Now is the time to bomb! Give us a minute to recover our strength.
Biraz yemek yemem lazım.
Ha! Their ship
Hold your position! We can reach them from this range! Get ready to take fire! Captain, take us to a victory!
Bombaladık onu. Onun ölmesi lazım artık. Tamam, o da indi.
They cannot hold against us!
Bir tane kaldı galiba.
Slave! Fire away! Get ready to fly!
Abi niye bitmiyorlar?
In the weapon! It shall be done, Captain!
Allah da seni kahretmesin ya.
Danger!
Şuna bak ya, geldikçe geliyorlar. Benim kaçmam mı gerekiyor bunlardan? Anlamadım.
Yani ben hiçbir Hollandalı gemisine saldırmadım bu arada. Bunlar kendi kendilerine gelin güvey oldular. Savaşa katıldılar filan. İlla diyorsun gel beni batır yani.
Fire everything you have! Fire away! Ha! I hope you like the opposite shipwreck!
O arkadaş niye geliyor hala? Savaş yani şey diye mi? Lan savaş halindeyiz diye mi geliyorlar hala? Görev bitti galiba şu an, hala geliyorlar.
Right away, Captain!
Kaçmam gerekiyor. Lan oğlum siz niye saldırıyorsunuz? Açığa gitmem lazım ya. Açık denize. Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Bir anda iki tane düşmanım oldu ya. Şu canı da neden dakikada bir basabiliyoruz onu anlamadım yani, anlamış değilim. Oh be. Sonunda.
Repairs are finished, Captain!
Sonunda. Görevi yaptık mı onu bile anlamadım. <laughs> Ama bir bakalım bakalım. Aynen görevi yapmışız. Geri dönmemiz gerekiyor merkeze. Neyse ki yapmışız yani görevi. <laughs> Evet, Rama'nın mekanına geldim.
Heard you were flitting across the waves in the Padewakang. Apparently even the moonbeams can't catch you.
Sen de Padewakang'la yelken açtın diyelim. Bizim gemimizin adı bu arada Padewakang.
The Padewakang is the best scavenger ship you'll find. It's got a big belly, but it's easy to maneuver. You won't regret acquiring one. Don't tell anyone, but I fucking hate sailing. Ironic given the time I spent on deck. Yet here I am in the middle of the ocean that men have come to plunder. If I want to fight, it has to be on rolling waves. It made me sick for years. Those idiots thought it was the sight of blood. As if I can't deal with crimson. Those men will say whatever they like to make women look weak and frail. They hate it when we're right. Van Ginkel is no different. He's got less wit than an oyster. But at least you can eat an oyster. Anyway, I fucking hate sailing.
Oğlum kadın yelken açmaktan nefret ediyormuş lan, yani gemi kullanmaktan, kaptanlık yapmaktan gemiye. Ama amiral diyor ki midem bulanıyordu ve insanlar kan gördüğüm için midem bulandığını düşünüyorlardı. Hani denizle alakası olduğunu hiç düşünmüyorlardı. Bizim gemimizden bahsetti. Manevra yeteneğinin, kabiliyetinin çok iyi olduğunu söyledi geminin. Büyük olmasına rağmen hızlı hareket edebilir falan gibi bir şeyler söyledi. Şimdi ne diyor? Mektubu teslim etmemiz gerekiyormuş Rama'ya. Okey. Edelim.
So it is. From the work you've shown me, the Sultana was betrayed by one of our own. The little snake grew up in her care and dragged her belly across the dirt to the DMC. <sighs> But I hear you exceeded yourself. The bribe is delivered, and on top of that, the man is feeding maggots now. You've seen how far the DMC have spread. The coast is festering with them. It's a miracle they haven't conquered our damn Gunung Berapi. How can I push them off our land if the Orang Kaya keep feeding them low tariff spices and escape routes?
Diyor ki onlardan Dutch'tan yani Hollandalılardan nasıl kurtulabiliriz? Yanlış anlamadıysam. Ben de Orankaya'dan kurtul diyebiliyorum. Bu arada Sultana'nın kaçırılmasında büyük rol oynayan biri varmış. O da işlerinden biriymiş. Casusluk yapmış. O yüzden Sultana esir durumuna düşmüş yani. Hollandalılardan baharatları geri çalalım ya da geri çal diyor. Bence Orankaya'dan kurtulalım diyeyim ben.
Purging us of those court ministers is precisely my intention. This letter says the courts will welcome the Dutch at the palace, in plain sight. I should be at that negotiating table. But for now, I can only rebuild my army. I must learn about the meeting, but there are other jobs waiting for you, Captain. You can make maggots happy again.
Bir de mahkeme mi toplanıyormuş? Anlamadım. O neydi? Organ Kaya mıydı? Sanırım bu kaçırılmayla ilgili bir mahkeme olacak. Anladığım kadarıyla. Diyor ki bu kadın da ben de o masada olmak istiyorum. Ben de o mahkemede olmak istiyorum. O yüzden beni Subur Lumberyard'a orayı yağmalamam için gönderiyor. Oradan bilgi almak için. Rempa haini. Onun yerini bulacakmışım. Tamam. Kabul edelim.
I guess you don't mind being the bearer of bad news. Let's talk. I haven't been cynical enough today. Because of your work, now I know my usurpers are meeting the DMC generals in the capital. A brazen display of treachery.
Hollandalılara utanç nedir öğretelim diyor ilk cümle. Onlara izin verirsen seni daha çok zora sokacaklar. Daha da çok zora sokacaklar diyor ikinci cümle. İlkini söylemek istiyorum ben.
I agree. If a cockroach dares scuttle across the floor in the light of day, it must be crushed. You see this ugly thing? A soldier of mine stole this figurehead from a Dutch ship. This is a reminder of the crushing weight of the DMC on my people. One day I'll throw this piece of garbage straight into the ocean. You and I, we are beyond fear. I thought everyone wanted to fight for freedom. But no. All this talk with the DMC has lulled my people to sleep. They think Rempa is their friend. They think its people are docile. What they know of our people is only Suang Jungkoku. Enough with this muslihat. Let's make some noise and see who wakes up.
You are always welcome here.
Tamamdır. Şimdi yağmalama görevimiz var, öyle mi? Efendim burada bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olup 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.